Herkese merhaba, ben Timuçin Yıldız. Yaptığımız röportajlarda Türk devletlerinin yeteri kadar tanınmadığını gördük. Bu sebeple sizlere Türk devletlerini tanıtmaya karar verdik. İlk anlatmaya başlayacağımız ülke Orta Asya'nın parlayan yıldızı Timur'un memleketi Özbekistan. Özbekistan yirmi Haziran bin dokuz yüz doksanda egemenliğini, bir Eylül bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını ilan etmiştir. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde düzenlenen referandumla bağımsızlık ilanı onaylanmıştır. Bağımsızlığını kazandıktan hemen sonra gelişmiş ülkelerle özellikle ekonomik anlamda ilişkiler kurmuştur. Özbekistan, zengin yeraltı kaynaklarını dış ülkelere satma imkanı bulmuştur. Çok eskiye dayanan köklü devlet geleneği sayesinde bağımsızlığını kazandıktan kısa süre sonra Orta Asya'nın güçlü bir devleti haline gelmiştir ve günümüzde Orta Asya liderliği konusunda Kazakistan ile rekabet halindedir. Özbekistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye'dir. Bağımsızlık tarihinden iki Eylül iki bin on altı tarihindeki ölümüne kadar devlet başkanlığını İslam Kerimov yürütmüştür. Bugün Özbekistan Cumhurbaşkanlığı görevini dört Aralık iki bin on altı tarihinde Cumhurbaşkanı olarak seçilen Şevket Mirziyoyev yürütmektedir. Özbek ulusu ilk olarak Cengiz Han'ın torunu Şiba'nın soyundan gelen Ebül Hayr Han'ın önderliğinde Deşti Kıpçak'taki çeşitli Türk boyları ve kabilelerinin Özbek Şeybani Hanlığı etrafında örgütlenmesiyle oluşmuştur. Hanlık Ebül Hayr Han'ın vefatından sonra bir süre karışıklık içinde kalmış ve Özbekler dağılmışlardır. Torunu ve Şahbudak'ın oğlu Şeybani Han, dağınık haldeki Özbekleri birleştirmiş ve seferler düzenlemiştir. Timurlu Devleti'ndeki taht kavgalarından yararlanan Şeybani Han, Mavera Ünnehir ile Harezm'i ele geçirip Timurlu Devleti'ni yıkmış ve hanlığın başkentini Buhara'ya taşımıştır. Bundan sonra Timurlu halkı da Özbek ulusuna girmiş ve Deşti Kıpçak'tan gelen bu göçebe Özbekler Timurlu topraklarına yerleşmiştir. Bu Türk topluluklarının kültürel etkileşimiyle günümüzdeki Özbekler teşkil olmuştur. İpek Yolu'nun en önemli noktalarından biri olan Özbekistan, resmi adıyla Özbekistan Cumhuriyeti, Orta Asya'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden koparak bağımsızlığını kazanmış bir devlettir. Ülke günümüzdeki yedi bağımsız Türk devletinden biri olup Türk soyun azasıdır. Özbekistan'ın başkenti Taşkent, Rusya döneminde Moskova ve Sankt Petersburg'dan sonra en büyük şehirlerden biriyken bugün Orta Asya'nın en büyük başkentidir. Denize kıyısı olmayan ülkenin Siderya ve Amuderya yani diğer adıyla Seyhun ve Ceyhun en önemli nehirleridir. Ayrıca Surhanderya, Karaderya, Zarefşan, Kaşkaderya ve Narin deryalarının da bulunduğu ülkenin en büyük gölü Aral'dır. Aral Gölü dünyanın dördüncü en büyük gölüdür. Kızılkum Çölü'ndeki Muruntau altın madeni dünyanın en geniş alana yayılmış altın madenidir. Özbekistan dünyanın dördüncü büyük altın üreticisidir. Çeşitli yeraltı zenginliklerine sahip ülke ayrıca dünyanın en büyük yedinci uranyum yatağına da sahiptir.
Ülke ekonomisinde pamuk da önemli yere sahiptir. Özbekistan, dünya pamuk üreticileri arasında beşinci sırada yer almaktadır ve yüzün üzerinde pamuk çeşidi vardır. Orta Asya ülkeleri arasında ilk metroya sahip olan ülke Özbekistan'dır. Semerkant ve Buhara şehirleri tarih boyunca ilim ve kültür merkezi olmuştur. Bu şehirlerde Biruni, Uluğ Bey, Kadızade-i Rumi, Ali Şir Nevai, Gıyasettin Cemşit, Kaşi Eş-Şirazi, Ubeydullah-ı Ahrar, Necmeddin Kübra gibi önemli alim ve ilim adamları yetişmiştir. Özbekler Nasreddin Hoca'yı Türkiye kadar sahiplenirler. Semerkant ve Buhara'da tarihi Özbekistan eserlerini görmek mümkündür. Orta Asya'nın en kalabalık ülkesi Özbekistan, başlattığı ekonomik reformlar ve değişimlerle bölgenin parlayan yıldızı olmayı hedefliyor. iki bin on yedi verilerine göre nüfusu otuz iki nokta iki milyon. Etnik yapı yüzde seksen iki Özbek, yüzde dört nokta sekiz Tacik, yüzde iki nokta altı Rus, yüzde bir nokta dört Kırgız, yüzde sıfır nokta yedi Tatar, yüzde sıfır virgül altı Koreli. Yüz ölçümü dört yüz kırk yedi bin dört yüz kilometre kare. Özbekistan nüfusunun yüzde doksan üçü Müslüman, yüzde yedisi Hristiyan ve diğer dinlerden oluşuyor. Orta Asya'nın en kalabalık ülkesi Özbekistan'ın nüfusunun iki bin ellide kırk bir milyona ulaşarak eski Sovyetler Birliği ülkeleri arasında Rusya'dan sonra ikinci olması bekleniyor. Orta Asya'da tüm ülkelerle ortak sınırı bulunmasının yanı sıra bu ülkelerde de Özbek uyruklu vatandaşların yaşaması Özbekistan'ın bölgede etkili olmasını sağlıyor. Ülkede Özbekçenin yanı sıra uzun süren Sovyet hakimiyetinin neticesi olarak Rusça da yaygın şekilde kullanılıyor. Komşuları arasında Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Afganistan'ın bulunduğu Özbekistan, komşusunun bile açık denize çıkışı olmayan dünyadaki iki ülkeden biri. Diğer Orta Asya ülkelerinde olduğu gibi yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk karasal iklime sahip. Ülkenin doğusu ve kuzeydoğusunda Tanrı Dağları ve Pamir Dağları bulunuyor. Ülkenin orta kesiminde dünyadaki en büyük çöllerden birisi olan Kızılkum Çölü yer alıyor. Uluslararası finans kuruluşları öngörülerine göre gelecek on yılda dünyada en hızlı büyüyecek ülkeler arasında Özbekistan yer alıyor. Genç iş gücüne ve zengin doğal kaynaklarına sahip ülkenin son on yılda yıllık ortalama yüzde sekiz büyümesi dikkat çekiyor. Gayri safi yurt içi hasılası iki bin on altıda altmış yedi virgül yirmi iki milyar dolar oldu. Ekonomik güç olarak yetmiş birinci sırada yer alan ülkede kişi başına düşen milli gelir iki bin iki yüz yirmi dolar. Enflasyon yüzde dokuz civarında. Altın rezervleri bakımından dünyada dördüncü, üretiminde yedinci sırada yer alan Özbekistan'da yıllık doksan iki ton altın üretiliyor. Özbekistan uranyum rezervleri bakımından da dünyada on birinci, üretiminde yedinci sırada bulunuyor. Ülkede senede dört ton uranyum elde ediliyor. Doğalgaz üretiminde dünyada ilk on bir arasında yer alan Özbekistan'da yıllık ortalama altmış beş milyar metreküp doğalgaz üretiliyor. Karakalpakistan Cumhuriyeti, on iki il ve Taşkent Büyükşehir Belediyesi'nden ibaret idari yapıya sahip Özbekistan, başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Özbekistan'da milletvekilleri ve Cumhurbaşkanı beş yıllığına seçiliyor. Senato ve Yasama Meclisi'nden oluşan iki kanatlı parlamento bulunuyor.
yüz elli sandalyeden oluşan Yasama Meclisi'nde Özbekistan Ekoloji Hareketi için on beş sandalye ayrılıyor. Parlamentonun üst kanadı Senato'da il meclislerinde yapılan oylamayla toplam seksen dört senatör görev yapıyor. on altı senatör de Cumhurbaşkanı tarafından belirleniyor. Özbekistan'ın kadim Hive şehrinin Orta Çağ mimarisinin eşsiz ve görkemli örneklerinden biri olduğunu vurgulayan Akilova, Büyük İpek Yolu'nda yerleşen şehrin birçok din ve medeniyetlere ev sahipliği yaptığını ve on yedinci yüzyılda şehirleştiğini belirtti. Akilova, Hive şehrinin on iki Aralık bin dokuz yüz doksanda UNESCO Dünya Miras Alanı listesine girdiğini hatırlattı. Şehirdeki İçankale Açık Hava Müzesi'nin Özbekistan'ın en eski müzelerinden biri olduğunu ifade eden Kültür Bakanlığı Yardımcısı Akilova, İçankale'de elli dört tarihi mimari yapı, üç yüz altmış ev mevcut ve kalede iki bin altı yüz kişi yaşamaktadır dedi. Kalede Harezm'in üç bin yıllık tarihinin maddi ve manevi kültürünü yansıtan yaklaşık kırk bin nadir yapı bulunmaktadır bilgisini verdi. Özbekistan bayrağının sembolik anlamı için pek çok teori ileri sürülmüştür. Bunlardan bir tanesine göre on iki yıldız Özbek vilayetlerini, mavi zemin Türklüğü, beyaz zemin adaleti, yeşil zemin ise konukseverliği temsil etmektedir. İnternet üzerinden yaptığımız araştırmalara göre en son iki bin on yedi için güncellenen verilere ulaşabildik. Bu verilere göre askerliğe elverişli iş gücü yirmi dokuz milyon dört yüz yetmiş üç bin altı yüz on dört, yıllık askerlik çağına ulaşanlar on üç milyon üç yüz on iki bin, savunma bütçesi yetmiş milyon dolar, tanklar dört yüz yirmi adet, zırhlı savaş araçları yedi yüz on beş, kundağı motorlu silahlar yüz kırk üç, çekili topçular sekiz yüz seksen, çoklu roket atarlar yüz dokuz, toplam uçak sayısı yüz yetmiş beş, helikopterler yetmiş, taarruz helikopterleri yirmi beş. Orta Asya'nın en güçlü ordusuna sahip olan Özbekistan, yüz otuz üç ülkenin yer aldığı listede kırk sekizinci sırada yer almış. Özbekistan'ın güçlü ordusu bugüne kadar Kırgızistan ve Tacikistan'daki iç karışıklıklar döneminde her zaman üzerine spekülasyon yapılan bir güç olmuş. Çevre ülkelerle herhangi bir çatışma ortamına girmemiş. Taşkent, Özbekistan'ın başkenti ve en büyük şehridir. Özbekistan'ın doğusunda yer alan şehir, Orta Asya'nın da nüfus bakımından en büyük şehirlerinden biridir. Yaklaşık olarak üç milyon nüfusa sahip olan Taşkent, eski Sovyet Cumhuriyetleri içinde de dördüncü büyük kenttir. Tarihin en önemli ticaret yolu olan İpek Yolu'nun üstünde bulunan şehir, oldukça eski bir yerleşim bölgesidir. bin dokuz yüz altmış altı yılında büyük bir deprem yaşamış ve şehrin büyük çoğunluğu tahrip olmuştur. Bu yıkıcı depremden sonra şehirde hızla yenileme çalışmaları başlatılmıştır. Şehir planlamacılığı konusunda başarılı olan Taşkent, hızla modern bir görünüme kavuşmuştur. Özbekistan'ın başkenti olan Taşkent'in gezilecek yerleri hakkında Google'dan daha fazla bilgi alabilirsiniz. Orta Asya Türk mimarlığının nadir örneklerinden birinin sergilendiği Registan Meydanı, Semerkand'ın merkezinde yer alan önemli meydanlardan biridir. Geçmiş dönemde şehrin merkezi olarak kabul edilen ve üzerinde üç medresenin yer aldığı meydan, şehrin en turistik noktası olarak gösterilir.
on dördüncü yüzyıldan kalma tarihi eserlerden biri olan Guri Emir, Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Timur'a adanmış bir türbe ve külliyeden oluşmaktadır. İran mimarisinin motiflerini göreceğiniz otuz yedi metre yüksekliğindeki türbeye Timur Hanedanı'nın önemli üyeleri defnedilerek aile kabristanı haline getirilmiştir. Turistlerin yoğun ilgi gösterdiği türbe ve külliyeyi ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Buhara hanlarının ikamet ettiği kale olarak bilinen Ark Kalesi'nin tarihinin milattan önce dördüncü yüzyıla dayanmakta olduğu tarihçiler tarafından söylenmektedir. yirmi metre yüksekliğindeki suni bir tepede yer alan topraktan yapılma kalenin ihtişamı ise görenleri kendine hayran bırakan cinsten. Ülkenin en önemli gezi noktalarından biri olan kaleyi ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te yer alan Emir Timur Müzesi, bin dokuz yüz doksan altı yılından beri hizmet veren şehrin en önemli müzelerinden biridir. beş binin üzerinde eserin sergilendiği müzede Emir Timur'un iktidara gelişinden tutun da o dönemin diplomatik, ticari, peyzaj, bilim ve eğitim konularındaki tüm gelişmeler hakkında detaylı bilgilenme şansı elde edebiliyorsunuz. Özbekistan milli yemeklerinden pilavın daha iyi tanıtılması amacıyla her yıl Nisan ayında düzenlenen Taşkent Pilav Festivali, her yıl Mayıs ayında bir hafta süreyle gerçekleştirilen Avrupa Film Festivali ve her yıl Haziran ayında gerçekleştirilen Taşkent Bira Festivali diğer festivaller arasındadır. Özbekistan'ın geleneksel desenlere sahip Doppi adı verilen takkesi vardır. Doppi'yi geçmişte sadece erkekler taksa da şu an kadınlar da takmaktadır. Doppi üzerinde geleneksel motifler işlenir. Özbekistan'a gidecek olanlar ve oradan hediyelik eşya alacak olanlar için önerilerimiz şunlardır. Deriden yapılma karakul denilen yerel kıyafetler, ayakkabı, terlikler ve deriden yapılma kalpaklar. Arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek vermeyi ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.